Hissemiz Tüpraş. Tüpraş için ilk direnç noktamız 130-30 seviyesi. 130-30 seviyesinin üzerine atıp kalıcılık sağlaması halinde ilk önce 132 seviyesini test etmek isteyecek. 132 seviyesinin geçiliminde ise 134-70 seviyesine kadar tepki yükselişi başlatacaktır. 134-70 seviyesinin üzerinde kalışlar ise Tüpraş'ı 144 seviyesine kadar yükseliş potansiyeline devam edecektir. 144 seviyesindeki satış baskısını atlatabilirse 152.10 seviyesine kadar yükselişine devam edecektir. 152.10 seviyesinin geçiliminde ise 157.50 Tüpraş için satış baskısı konumu, o bölgeden satış gelme olasılığı oluşabilir. 157.50 seviyesinin geçiliminde ise Tüpraş 168.60 seviyesine kadar yükseliş potansiyeline devam edecektir. Yalnız Tüpraş 130-30 seviyesi altında kalmaya devam ederse en yakın destek ve tepki noktamız 118.40 seviyesi. 118.40 seviyesinden tepki almasını bekleyebiliriz. Yalnız yine de tepkilerin zayıf kalması halinde ise 111.80 seviyesine kadar satış baskısı altında gelecektir. 111.80 kırılımında ise 104.80 Tüpraş için tepki bölgesi. O bölgeden daha kuvvetli tepkilerin gelmesini bekleyebiliriz. Tepkilerin yine de zayıf kalması halinde ise Tüpraş 96 seviyesine kadar satış baskısı altında gelecektir. Yani Tüpraş için 130-30 seviyesinin üzerine atıp kalıcılık sağlayabilirse olumlu, 130-30 seviyesinin altında kalırsa da tepki ve destek noktalarına sırasıyla takip edeceğiz.